Selamun aleyküm usta.
Aleyküm selam uşağım.
Usta yeni bir kamyonet çıkmış, değiştir artık şu Ford'u.
Değiştirmeyeceğim.
İçi yayla gibi olsa, rahat, havadar, sessiz olsa.
Değiştirmeyeceğim.
Direksiyonu tüy gibi hafif olsa.
Değiştirmeyeceğim.
Peki yokuşları hamsi kovalayan palamut gibi çıksa?
Değiştirmeyeceğim. Değiştirmeyeceğim dedi da.
Dışı çok fiyakalı, güzel, alımlı olsa?
Israr etme daha değiştirmeyeceğim.
Aman be usta.
Değiştirmeyeceğim da inatçı uşak. He ya, kasa usta.
Bütün bu yeniliklerin Ford Transit'te olduğunu bilse o bile fikrini değiştirecek.
Usta, markası Ford'muş. Oy, değiştireceğim da.
Yeni Ford Transit. Ford'da hep daha fazlasını bulacaksınız.
Hayatınızı yenileyin. Çalışır durumdaki beyaz eşyanızı getirin. Dünyanın en prestijli çamaşır makinesini 7,5 milyon ucuza alın. Ariston çamaşır makinesi alın. Her bakımdan kazançlı çıkın. Ariston, evinizin hakkı.
Açlıktan bayılıyorum. Bir şeyler yemeye ne dersin?
İyi ama nerede?
Hadi şuraya gidelim.
Bu saçlarla mı?
Merak etme, kolayı var.
<laughs> Seni çılgın. Yok.
Hadi, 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 hadi.
Yeni Rejoice saçlarınıza ses getiriyor. Saçlarınız artık hem gıcır gıcır tertemiz hem de tek harekette kolayca taranıyor. Kolayca form kazanıyor. Yeni Rejoice'la saçlar her zaman formunda. Kolayca. Yeni Rejoice. Yıka ve çek.
Fulda'nın en yeni binek lastiği. Force, Genç Panter. Üstün teknoloji Panter'in doğal gücüyle birleşti. Force'la şimdi bütün yollar güvenli. Fulda, uzun ömürlü lastik.
Ahmet aradı. Yemeğe patronuyla geliyormuş. Ne yapsam, ne yapsam?
Panik yok.
Hallederiz.
Hallederiz.
Tavuk kızartalım.
Bir de patlıcan tava soslu.
Ve salata.
Daha ne?
Hoş geldin. Anne?
Sürpriz.
Patron nerede?
En büyük patron annen işte.
Bravo damat. Kızım harika.
Bence de anne. Kızın bir harika.
Fiyatı, kalitesi var mı Aymar gibisi?
İpek, rahatlığın kalitesi. İpek, rahatlığın begonyası, perfekti, mehtabı. Rahatınız İpek showroomlarında.
Hani şu meşhur mu meşhur, büyük mü büyük Big Mac var ya, işte bu Big Mac'in kola ve patatesle Ekim ayı indirimli fiyatı sadece 235 bin lira. Çünkü McDonald's Türkiye'de 10. yılını kutluyor.
Saçı yaşam kaynağı kökünden ucuna kadar besleyen doğal saç besini Glukasil sadece Organix'te. Kullandığım ruj kalıcı olmalı. Ben Bob Mills. Film endüstrisinde makyörüm. Max Factor'ın yeni ruju Lasting Color dudakları sürekli nemlendiriyor ve rengini dudaklara adeta mühürlüyor. Hayatımda pek çok dudak gördüm ama bu kadar kalıcı bir ruju ilk kez görüyorum.
Lasting Color Rouge. Max Factor International. Makyaj uzmanlarının tercihi.
En büyük serüven seni çağırıyor. Camel Trophy'ye katıl. Bu yıl sana emanet edeceğimiz bayrağı gururla yükseklere taşı.
Memleketin boyası Dio, memleketi 2000'li yıllara taşıyor. Artık boya kokusundan rahatsız olmadan kışın bile duvar boyamak mümkün. Memleketin yeni yarım at sentetik boyası Dioten 2000 çıktı. Yeni Dioten 2000. Göz yaşartmayan, nefes daraltmayan ilk sentetik boya.
Raleigh Mountain Bike, 3 milyondan fazla İngiliz'in tüm Avrupa Birliği ülkelerinin ilk tercihi. Ünlü Bianchi fabrikalarında üretilen Raleigh tam 110 yıllık tecrübenin ürünü. 18 kademeli Shimano vitesi, sağlamlığı, modern dizaynı ve bir yıllık garantisi onu dünyanın bir numarası yapıyor. Avrupa'nın gözdesi Raleigh sizin çocuklarınızın da hakkı değil mi?
Evet. Bu yıl Türkiye'deki tüm gençlerin karne hediyesi sabahtan. Üstelik en kalitelisi. Anneler, babalar, Raleigh bisiklet okullar kapanır kapanmaz kapınızda. Dünyanın en iyi bisikleti Raleigh sabahtan herkese bedava. İlk kupon Perşembe sabahta.
Refah Partisi en tarihi kongrelerinden biri öncesinde. Refah, refaha karşı. Refah Partisi Türkiye'ye ne kadar benziyor? Refah Partisi teşkilatı heyecanını kaybetti mi? Erken yorulan hareket, yükselen sesler. Olay yaratacak yazı dizisi Refah Refaha karşı yarından itibaren yeni yüzyılda. Türkiye'nin en kaliteli gazetesi Yeni Yüzyıl artık 10.000 lira. Siz de okuyun.
Artık herkes Yeni Yüzyıl okuyor.
Bu yıl da okullar açıldı.
Açıldı.
Sıkı çalışıyorsunuz.
Herhalde.
Ama elbet yaz da gelecek.
Gelecek.
Peki karne hediyesi?
Bisiklet.
Hakları.
Söz verdik. Alacağız.
Anneler, babalar, karne hediyesi derdi bitti. Sabahtan herkese bedava Raleigh bisiklet. Raleigh bisikletler okullar kapanır kapanmaz elinizde, bisikletlere ayıracağınız milyonlar cebinizde. Dünyanın bir numarası Raleigh Mountain Bike 18 vitesli. Vitesler Shimano. Ünlü Bianchi fabrikalarında üretilen Raleigh'ler tam bir yıl garantili. Bedava Raleigh bisiklet için ilk kupon Perşembe sabahta.